Hepinize merhaba arkadaşlar. Elimdekilerimi gördünüz mü? İki Galatasaraylı. Birisi kaleci, birisi ben bunu gördüm zaten. Diğeri sağ kanat. Tahmin edin. Tahmin edin. Faslı. Siz tahmin etmişsinizdir kesin. Tabii çok kolay. Ziyech. Önce Muslera'yı bir açalım. Bu ne? Lan. Şimdi kartı 79'luk. Vay. Arkadaşlar siz Tekirdağ'da yaşıyorsanız Tekire'den aldım kitapları. Yani Ronaldo, Messi, Quaresma, Icardi hariç hepsini Tekirdağ'dan aldım. Poster. Bekle, açıp geliyorum. 2 dakikaya gelmiş olurum. Aa dur, yanlışa bastım. Açtım. Şeyin aynısı. Bunun aynı. Bu böyle. Bu böyle. Kapatayım şimdi. Kartlarımı koyayım. Bir de koyarsam aynı yerine. Lan. Koydum. Bay bay diyelim. Lan. İyi fırlatamadım. Bay bay. Sonra kimliklerini okuyacağım. Ha. Poster. Küçücük. Arkadaşlar bak şurada kartlar vardı. Ben onları çıkardım, göstereyim.
Messi, Icardi, Muslera ve Ziyech. Koyayım. Bu kitaba da bay bay diyelim. Bu arada en çok sayfalı kitabım bu olacak. Bay bay diyelim. Bay bay. Şimdi onları tekrar almaya gideceğim. Geldim. Muslera ve Ziyech. Koyayım. Şimdi fotoğraf bu. Ben de Haaland, Guardiola, Neymar, bir de Benzema'yı alacağım. Bildirimleri açın da onların da açılımını unutmayın. Bakayım kimliğine. Adı Nestor Fernandez Muslera Mijol. Doğum tarihi 16 Haziran 1986. Doğum yeri Buenos Aires. Ama doğum yeri Arjantin. Neden Arjantin'de oynamıyor? Boyu 1.90, mevki kaleci, milli takımı Uruguay. Oynadığı kulüpler Montevideo Wanderers, Nacional, Lazio, Galatasaray. Güncel kulüp Galatasaray. Lan Arjantin Uruguay'dan daha iyi. Bay bay diyelim. Ya da koyayım şuraya. Ses geliyorsa onlar benim kardeşim ve anneannemin sesi. Adı Hakim Ziyech. Ziyech. Doğum tarihi 19 Mart 1993. Doğum yeri Dronten, Hollanda.
Ne zaman gelirsin?
5-10 dakika sonra gelirim.
Bu seslere gıcık oldum lan. Uyruğu yani milli uyruğu Fas. Boyu 1.81. Mevki orta saha 10 numara. Milli takım Fas. Oynadığı kulüpler Heerenveen, Twente, Ajax, Chelsea, Galatasaray. Güncel kulübü Galatasaray. Twente sayı değil mi?
Lan girmeyin.
Ha, girmeyin diyor. Girmeyin. Bir şey yapıyor. Şey çekiyor herhalde.
Kız kardeşler çok gıcık.
Gel git şeye bak. Sen bak bana.
Zaten bitti. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.